Şimdiye kadar hiç fark edilmemişti. Bu atların yarım metre bıyıkları var. Nasıl yani? Onlar yılkı atları. Traktör gibi teknolojik aletlerin yaygınlaşmasıyla birlikte doğaya bırakıldılar. Ama onlar yok olmadılar, hayata tutundular, hatta çoğaldılar, binleri aştılar. Burası Karaman sınırları içinde bir bölge, Karadağ. İlkbahar dönemi özgürce koşuyorlar. Yüzlercesi birden. Kavgaları hiç eksik olmuyor. Kavgalar genellikle grup liderlerinin aralarında oluşan problemler nedeniyle. Çok acımasızca. Kavga genellikle çifte atmak ya da ısırmak şeklinde. Kavgalar genellikle kırılan ayaklar ve sakatlanmalarla son buluyor. Kavgalar bir yana, hayat devam ediyor. Yeni taylar doğdu. Annelerin peşinde koşturmaca içindeler.
Bahar ayı geride kaldı. Onları başka sorunlar bekliyor. Susuzluk. Karadağ'ın yaylalarında birkaç noktada su kaynağı var. Burası onlardan bir tanesi. Taş oluklar ve ümitler boş. Bu durumdan en fazla etkilenenler yeni doğmuş taylar. Kavgaların çıkması olağan hale gelmiş, son kalan birkaç damla suyu paylaşıyorlar. Birçokları geldikleri gibi geri dönecek. Şimdi yaz ayları da geride kaldı. Biz köyde konakladık, onların yanına gitmek için zaman kolluyoruz. Şu an karga beslemekle meşgulüz. Bizi buralara kadar getiren konu, yılkıların kış ayında neredeyse altmış santime kadar uzadığı söylenen bıyıkları. Bize pek inandırıcı gelmedi. Fakat merakımıza yenik düştük. Doğru mu, yanlış mı, gözlerimizle görmeden inanmak istemiyoruz. İşte Karadağ'dayız. En tepe noktası iki bin yedi yüz on dört metre. Her yer bembeyaz. Biraz yürümemiz gerekiyor. Güneş olmasına rağmen bıçak gibi esen rüzgar ve keskin soğuk iliklerimize işliyor. Ekip üyeleri pes etmek üzere.
Uzak bir noktada konuşlanıyoruz. Arkamızdan kurt ulumaları geliyor. Çok ürkütücü. Atların bir kısmı karşı yamaçta ve bizden çok uzakta. Biraz daha yaklaşmayı deneyeceğiz. Sis bastırıyor çok hızlı biçimde. Göz gözü görmüyor. Sisi beklemiyorduk. Düşük görüşte düşe kalka ilerlemeye çalışıyoruz. Hala bir at grubuyla karşılaşamadık. İnat ettik, sis gece dağılırsa belki görürüz dedik. Ancak çabalarımız nafile. Ertesi günü beklemek zorundayız. Bugün dünden daha kötü bir hava ile karşılaşıyoruz. Göz gözü görmüyor ve bir sonraki gündeyiz. Bugün hava tam da istediğimiz gibi açık. Merak ettiğimiz bıyıklı atları görme ihtimalimiz yüksek. Hemen uygun bir yere konuşlanıyoruz. Uzakta yüzlerce at görüyoruz. Biraz daha yaklaşmayı deneyeceğiz.
Artist olmak ne kadar zor.
Yılkılar bugün çok neşeli. Her aygır haremi ile ayrı noktalarda. Bu iri aygır grup lideri. Yılkıların doğru yöne gitmediğini düşünüyor, arkadan takip ediyor. Aslında en önde gitmesini beklerdik. Atlar hızlı koşuculardır. Saatte yetmiş kilometreye kadar yol alma kabiliyetleri vardır. Her at kokulu iz bırakmaya çalışıyor. Bu eylem başka yılkı gruplarının pek ilgisini çekmiyor. Yılkılar ile aramızda yaklaşık bir kilometre mesafe var. Grup lideri aygırların çekişmeleri devam ediyor. Yılkılar Karadağ'ın bütün yamaçlarına dağılmış durumda. Kesin sayı olmamakla beraber bölgede iki bini aşkın yılkı var. Her yer kar altında. Yılkılar buna rağmen bir şey yiyorlar. Ne yediklerini araştırdık. Yedikleri bitki keven. Keven, kuru topraklarda kendi kendine biten dikenli bir çalı. Kökleri toprağın derinliklerine kadar uzuyor. Yılkılar keven köklerini ayaklarıyla kazarak açığa çıkartıyor. Bu uğraşının tek sebebi var, o da keven köklerinin ihtiyaç duydukları şeker bakımından çok zengin olması. Şimdi yeni bir kavgaya şahit olmak üzereyiz. Neyse ki çatışma kavgaya dönüşmeden sonlanıyor. Gittikçe yılkılara daha çok yaklaştık. Bıyıklı atları görmemiz an meselesi olabilir. Neredeyse hepsinin sırtı dönük. Bütün çabamıza rağmen bıyıklı atları bir türlü göremedik. Görüş açımıza göre kafaların bize doğru dönük olması gerekiyor. Biraz daha yaklaşmak gerekiyor. Konum olarak hala fazla uzaktayız.
Aynı anda bir yöne doğru koşmaya başladılar. Güneş batmak ve gün bitmek üzere. Onları biraz daha takip edip akşam için karavanımıza çekileceğiz. Yüzlerce yılkı atı hareket halinde, biyolojik yapıları hızlı koşmaya uygun. Atlarda, diğer hayvanlarda olduğu gibi köprücük kemiği yoktur. Bu istisnai eksiklik de onların daha büyük adım atabilmelerini sağlar. Ayrıca atların bacaklarında hızlandıkça harcadıkları kuvveti düşüren, buna karşın hareket edebilme yeteneklerini artıran bir kemik kas mekanizması vardır. Bu at en arkada kalmış ve öndeki sürüye yetişmeye çalışıyor. Tahminimizce bir bedensel sorunu var. Yılkı grupları arasındaki mesafeler önemlidir. Bu mesafe koşarken bile muhafaza ediliyor. İhlal edenler hemen ikaz ediliyor. Bütün atlar yamaçlara doğru koşuyor. Karanlık basmadan önce herkes yerini almalı. Burada toplanmalarının nedeni rüzgar almayan kuytu bir bölge olması. Bacak kemiklerinin kilitlenebilme özelliği nedeniyle sabaha kadar ayakta uyuyacaklar. Ertesi gün yine iş başındayız ve hava çok güzel. Umarım günlerdir göremediğimiz bıyıklı atları görebiliriz. Tesadüfen çok yakın bir grupla karşılaşıyoruz. Yanımdakileri kıpırdamamaları için uyarıyorum. Bir müddet bakışıyoruz. Grup lideri bizi fark ederek huysuzlandı. Şansımızı kaybetmek üzereyiz. Bu grubu kaçırdık ancak yerlerini başka bir grup dolduruyor. Bugün şanslı günümüzdeyiz. Bakışmalar kısa aralıklarla devam ediyor. Bu biraz daha dikkatli. Emin olamadı, biraz daha yaklaşacak.
Başka bir grup liderinin daha dikkatini çekiyoruz. Atlar bir cismin uzaklığını ölçme yeteneğine sahip. Yüksek bir çitten atlarken bunu görebiliriz. Geçeceği engelin uzaklığını kolaylıkla algılayıp hareketi bu mesafeye göre ayarlayabilir. Her şeye en yakından şahit oluyoruz. Bitmek bilmeyen kavgalar devam ediyor. İki lider yine yan yana geldi. Ama hareminin başına dönecek. Çünkü onları sahiplenmek isteyen çok sayıda erkek at civarda dolaşıyor. İşte görmeye çabaladığımız uzun bıyıklı bir yılkı. Şimdiye kadar gördüğümüz en net bıyıklı yılkı nihayet karşımızda duruyor. Peki atların bıyıkları neden bu kadar uzuyor? Atın tüyleri de çok önemli bir özelliğe sahiptir. Atların tüyleri vücut ısılarının ayarlanması için termostat yani ısı ayarlayıcısı görevi görür. Vücutları her zaman otuz sekiz derece sıcaklıkta olmalıdır. Bu ısının korunması için soğuk kış günlerinde atın tüyleri uzar, sıcak mevsimlerde ise dökülür ve vücut ısısının sabit kalmasını sağlar. Bıyıkların uzamasını da bu çerçevede ele almak gerekiyor. Hoşça kalın.